Ve illa arkadaşlar topta Swain Swain değiştirme video çekmedik. Bir çekeyim dedim. Karşımızda Ornn var. İnşallah cortlamayız abi. Ne oluyor lan botta? Vayne neler yapıyor öyle? Vayne'i kesmek lazım. Allah korktum lan oğlum. Ne yapıyorsun lan? Aa, şöyle gel buraya. Aa, çıktı. Neyse çimden çıksaydı iyiydi. O çimden ya. Buradan çık çık. Adamlar daha fazla vurdu lan. Gördünüz mü onu? Lan çok bozuk çar ya. Var cidden bozuk çar abi. Gel bakayım buraya bir tane çakayım sana. Güzel. Güzel. Dersini aldım mı Ornn? Yenilmez hızlı açıyor Swain arkadaşlar biliyorsunuz. Çıkalım, ileri geri yapacağız sürekli. Çime gir çık yapacağım. Bak olay ne biliyorsun? Top lane'de böyle oynuyorsanız range çime gir çık yapmanız lazım. Adam vurdum, çime girdim çıktım. Çime girdim çıktım. Adam vuracağım, çime gireceğim. Milyonlar vurmuyor bak gördünüz mü? Bu adamı vur çime gir. Adam vur çime gir. Deli ettim çocuğu da. Üründen ikinci şans girip canı azken canını basması lazım bu çocuğun. Yanlış yapıyor. Tamam, güzel. Yani sağ sol yap sürekli kanka. Tamam dodge'ladı ama okey yani. Dodge'ına kadar adam yüz tane hit yedi. Yenilmezi de açtık. İyi dodge'ladı. Ama şey W'da counterlıyor galiba benim şeyi. E'yi. Güzel. Canı az. Level aldı. üçte keserim ben bunu. Jungle mı geldi onun? Var bir şeyler oluyor. Tertemiz kestik. Milyonlar kaçırdık ama okey. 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 Geliyorum. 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 Geliyoruz kanka. Nerede o? Merhaba kanka. O ne abi? Herkes öldü mü şunu? Öf öf öf. Bitirdim oyunu. G G. V P. Sen kaç sen kaç. Abi kaçacaktın sen. Neyse. Kaçması gerekiyordu kardeşimin. Yapacağım. Kaçabilecek mi? Zor. De double atarım. Ah be. Kaç, kaçsaydın ya. Kaçsa kaçardı. Neyse güzel. Kötü değil. İyi oldu baya. Ne biliyor musunuz? Ornn oraya gittiği için şey yaptı ve kaybetti. Güzel. Dellendi bak. Kili, kili aldım ya dellendi. Abi bir de Malphite yapıyorsun. Sanki kill vereyim lan sence.
Ha, iki vereyim mi oğlum? Hem geç gittin fight'a. Hiç bok yapmadın. Bir canlı adam ignite bastın. Ona ikileri almaya çalışıyorsun. Onu keserim bu arada. Ama milyonlar çok vuruyor. Graves burada olacak. Burada bir yerden almıyor. Dikkat et. Yoralım bir. Flash falan var ama adam armor almış. Böyle bir şey var mı arkadaşlar? Büyük minyon alacak ya. Kafaya attım W. İşte böyle arkadaşlar. Affetmeyin. Adam her hatada değerlendirin hataları. Güzel vurdu çocuğa. Canı da az, teleport yok. Gitmek zorunda. Onu kesmek istiyor mu bize? Skill'ler harcadık boşuna. Manamız falan var da şu minyon almaya gelince kafasını ilk skill'leri ya, kaçış yok. Neyse gitti. Burada mı acaba? Deneyeyim dedim ama neyse sorun yok ya. Adam base attı. Okey. Yani kesmesek de olur ya. Çok sorun değil. Adam farm kaybetti. Ah, base at atmamış base. Ne yapıyor lan? Keser mi bizi? Ne yapar? Farm'a yaklaşamıyorum. Güzel. Güzel güzel. Burada bekleyeceğim. Base atar mı? Bakalım bir. Atmıyor base. Öldük mü? Aa! Abi char saçma vurmuyor mu ya? Harbi çok saçma vuruyor char. bir milyon bir milyona altıydık. bir milyon beklesek bunu yapamazdı adam. Ulti basar keserdik. Hmm, Wave nasıl itiyor ya? Benim wave itiyor. League of Legends, League of Legends. Tek attı herif bize. Tepki veremedik. Tuşlara basabilsek keserdik. Ototak bir şey atsak. İki kere C C'dik üstüne. Biraz beklesek olurmuş ya. Ulan arkadaş var ya. Orun öyle ya. Yapacak bir şey yok. Orun biraz fazla vuruyor. Bizim şey yapmamız lazım. Altı olup ultiyi takaslamamız lazım adamı da. Bakalım. Biraz tanklaşmam gerekiyor bu ultide. Bu ulti bitirirsek tanklaşırız. Onun yanında kaçtı. Okey, sorun değil. Lane bizi itiyor mu? İtiyor. Tamam, temiz. Kaybımız yok ama ölmesek iyiydi yani. Bedava kill alacaktık. Öldük. Acele ettik biraz. Sabretsek. Adam item basıyor diye şey yaptık. Burada beklerdim. Adam geldi multiye basar keserdik. En kötü. Malphite fena ezik ya. Fena ezik bunlar. Ne yapacağız bilmiyorum. Malphite mid yapmasaymış iyiymiş. Onu keserim ya.
Adam bizi kestim diyorum. Aha kestim bir de. Faker gibi dodge atıyor herif. Güzel dodge atıyor. Bir sağ bir sol. Bir sağ bir sol yaptı adam. Atamaz skill'i de. Bu ne yapıyor? Armor her şeyini almış çocuk. Daha iyi oynayabilirdik ya. Acele ettim yine. Ulti erken açmam lazımdı. Şurada tuttum gibi. E'yi attığım gibi ultiye basıp girecektik. Ve bu ulti nasıl çalışıyor? sekiz saniye patlıyor. Yani patlatma yetişirdi burada büyük ihtimalle. Patlatır keserdik çocuğu da. Yemedi ya. Adamı kesemiyoruz. Çok tank. Farm da almıyor herif ama kesemiyoruz. Aşırı tank herif ya. Ne yapacağız? M R'landı, armorlandı. Can çalma engel... Aa, ototaktan can çalma engelleme eşyası almış. Baksana abi adama.
But it will be far crueler to show you that I am.
Kanka artık ölmen lazım. Allah aşkına. Bu canla beni kesecek mi? Ölebilir mi abi biliyor musun? Ölebiliriz. Yapma. Yapma. Aa yapma ya. Abi Grievous nasıl denk geldi? Ah ulan çocuk. Kesmiştim ya. Çok şanslı adam. Bir can şurada kaçıyor. Burada kafamıza sisliyoruz. Neyse sorun yok. Bizim içeri biraz vurmuyor. Çok vuruyor. Adam tank kası çok vuruyor. Biz damage kasıyoruz, az vuruyoruz. Adam hala base atmıyor. Rahatlığa bak. Ulan Grievous. Bir saniye geç gelse E'mi atıp Q'mu atıp kovalar keserdim. Bir saniye sadece ya. Nereye base atacak o? Sizce? Bence orta çimde atar ya. Şurada atar. Atmıyor oradan.
Would they even struggle to survive if only
Yüzde. Bizim Malphite yine ölüyor. Sürekli ölüyor herif. De Graves fena. Hem bizden midi kesti. Farm ne yapıyor acaba adam? Farm alıyor. Neyse safe oynayalım biraz. Adam kesemiyoruz. Güzel.
I have killed more men with words.
Kayn tank kesen Kayn oynuyor. Okey ya, bence biraz sabretsek olur yani. Biraz bekleme süresi falan lazım bize galiba. Char... Bak büyük kaçırdık. Char'ın kolu kalkmıyor abi. Biraz skill spamlemem gerekiyor. Şunu iki buçuğa falan çekmemiz lazım galiba. Büyük ölür mü? Öyle büyük. Ne almış? Adam full tank ya.
Never make a bargain.
Kaçamıyoruz ya bu skill'den. Görüyor musunuz hatta hasarı? Ne biçim vuruyor herif ya? Ölmeyeyim ya. Ölmeyeyim lan. Ölmeyeyim lan. Şş. Ölmeyeyim lan. Yapma ya. Ignite attı abi adam. Ignite attı. Buna vurmadım bir direkt can engellemesin değil de. Adam sülük gibi ya. Ne diyorsunuz bu işe? Hı? yedi yüz diyor. Neyse sorun yok. Bunu kasıyoruz. Teleportumuz var. Kaybımız olmayacak da. Leona top no ignite. No re. Attım mı bilmiyorum da. Adamın Leona'sının topta olması çok güzel ya. Vallahi süper. Muazzam. Bize Leona atladı.
Bir de ben mi gank alsam ya? İkidir. Sanki adama bir yardım geliyor gibi. Ne diyorsunuz arkadaşlar? İkidir bir Graves, bir Leona adamı iyi kurtarıyor. Güzel flash attık ama Leona yine burada ya. Leona top Rakan. Rakan'ın buraya gelmesi lazım ya. Ne abi, gözünü seveyim. Hasta bir herif niye burada? Hastasın sen ya. Burada yürümek imkansız ki. Ultim gelince keseriz. Aslında bu da var ama. Bunlar beni kesmek istiyor. Yaklaşmam. Rakan'ı bekleyeceğim ya. Manyak bunlar vallahi manyak. Rakan gelsin de bir. otuz saniye var ultime.
If you insist,
Abi Graves da geldi. Yuh ya. Oha ama ya. on beş kişi gelin ya. Bu neymiş oğlum? Çocuk topa çok geldi ya. Kötü kötü. Çıkmıyorlar toptan. Ne yapacağız? Rakan da ölecek. Kayn'ın gelmesi lazım bize ya. Hiç gelmiyor. Graves salmıyor bizim. Neyse sorun yok. Bir şey yaparız fight'ta da. Çok sülük herifler ya.
they think they have won.
Yardım gelmesi lazım acilinden. Öldü değil mi orada? E, o işler öyle kanka işte. Adam güçlenir. Kaç oğlum? Kes onu. Ah. Keşke alabilsem ki. Bunu kesmemiz lazım. Keşke kill alabilseydik ya. İyi olurdu. Leon'un eşeğini keser miyiz ya? E biz de X P bölünecek ki burada. Aman. Başlamışım böyle oyuna ya. Eşeği keselim hele bir ya. Gelsen buraya kankası. Ciddi mi diyor ya? Adam rahat gitti mi? Bu mudur? Tüm siperleri duruyor herifin. Neyse.
I peer through the darkness others fear.
Ölür mü ya? Abi yürüyebilir miyim? Öleceğim. Keselim mi? Öl köpek ya. Şükür. Kestik bilerini. Adamın siperleri bitmiyor. Ignite, flash, her şey bizim kafamızda patlıyor. Niye yine şöyle döndük ya? Kesemeyiz ya değil mi?
Destiny marches, like any man,
Adamı kesemeyiz. Shutdown bir aslında kesebilsek. Ignite'ımız var mı? Gelmiş Ignite'ımız ama. Vur şuna. Vur şuna. Vur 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 vur. Ya gir. Ya gir. Ignite at. Bakalım. Ya ama yani kanka bassana şunlara.
of their place.
Abi var ya, T R serverında oynamayın, başka serverda oynayın. Ciddi söylüyorum. Engelli server vallahi diyorum bak, ciddi söylüyorum, normal değil bunlar ya. Komedi ya.
Am I reborn? The truth is rare.
Abi bizim server garip ya. Okuma yazma da yok bu insanlarda galiba. Bir okusana kanka bir ne yazıyor. Tövbe estağfurullah tövbe.
I should be grateful.
Sabır. Sabır oyunu, sabır sabır. Allah sabır oyunu. Leon niye geldi topa abi? Ben ne güzel oynuyordum ya. iki ve bir de oynardım var ya. Hiç sevmiyorum öyle lane'leri. Ne bak. Ama ben ikisini de kesiyorsun yana. İğrençsiniz ya. Rezalet gaming abi. Böyle sen de. Shutdown var, keseriz bunu. Gel kesek lan.
The shadows of our empire are cast by a race of
O ne ya şuna?
Your
Görmüyorum hiçbir şey. Gelsene buraya sen bir hadi. Rakan hiçbir işe yaramıyor. O kadar rezil bir oyuncu ki Rakan. Yani rezilin de rezili. Rezalet oynuyor herif. Rezalet, rezalet, rezalet. Rezalet oynuyor, rezalet. Oynayışa bak. Of! Buraya gelirse ağlarım. X P vermemesi lazım şu an. Adam yani bir yedi, şey iki yedi Vayne ölüyor. bir yedi miydi? bir yedi adam galiba. Kaçtı? Ben nereden geldim? Kanka bitmiyorsunuz ha siz. Ultisi olmasa keserim bu arada, biliyor musunuz? Ah ulan, ah ulan. Ah ulan. Çık kanka. Şu adama güvenmemem lazım benim. Çık çık. Bir de free kill'i veriyor. Neyse. Leona bende olsa yüz kere keserdik adamları galiba. Atlayacak o. Aa yok, atlaması gerek kalmadı. Şeye kesti. Neyse okeyiz ya. Bunu almayacağım ben ya. Bunu niye aldık? Geri ver bunu. Aa veremiyorum. Bitmedi ki daha. Rylai alacaktım. Neyse. Rylai alacaktık. Olmadı. T P atalım. Kötü oldu. Bunlar burada. üç versus bir atamayız. Ben burayı oynarım. Ama Malphite'a güvenemiyorum adam. bir altı.
Neyse bakalım. Rakan var ya, reis olmazsa W tutamayacak çocuk. Oğlum Kata az önce toptaydı. Şimdi botta adam kesmiş. Helal olsun vallahi her yere çocuk. Taşıyacağız ya. Yapacak bir şey yok.
Gathering
Kanka ne istiyorsun ya sen anlasana ya. Ya gelsene kanka sen ya. Hadi evine git ya. Hadi evine ya. İtem çalıştı. Hem çalıştı da kata var. Neyse hallederiz. Katayı da keseriz. iki vs bir oynuyoruz. Nasıl, güzel mi arkadaşlar? Ignite, ulti ne varsa atıyorlar. Ha geldi, kata geldi. Ulti var mı kata? Varmış.
the cold rot of this world.
Yapacak hiçbir şey yok ya. Yapacak bir şey yok. Adam sürekli bir canım varken geliyor. Full H P'ken gelse neler yapacağım da çocuğa. Hep bir canım varken geliyor. Ha tam böyle alacaktım zaten. Bert artı bunu alacağım. üç v bir top, ikisi ölü. İşe yarayın ya. Vallahi artık işe yarayın arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz bir anlasam. İşe yarayın artık lan. İkisini kestim. Biri yaşıyor. üç kişi burada. dört kişi ne yapıyor acaba ya? Bu adam dummy gibi geziyor sadece. Baksanıza. Dummy Gaming. Vallahi hastayım zaten. Uğraştırmayın. Minleyip çıkalım hadi. İnsan gibi oyun oynuyoruz. Orada A F K duruyor. C C'ye bak, C C'ye. on saniye C C. Bak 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 bak. Adam yürüyemedi. Kata geldi. Malphite ne yapıyor? Malp oynasana oğlum. Ne yapıyor mu acaba? Gel abi onu. Evet çok güzel. Kimse oynamıyor. Süper oyun ya. Süper ya. Süper oyun. Süper oyun ya. Ne diyeyim ki? Bir oynar mısınız? Hadi oyna. Oyna oyna hadi hadi. Oyna, kata gelecek buraya. Ha, yani siz kesip hepsini toplayacak değil mi? Aynen böyle. Sakin. Bot gidiyor. Vayne botu açtı. Ultim yok. Keser ikimizi de. Çocuk moron ya. Büyük büyük moron ya. Allah büyük moron. Bu bizi keser mi? Zor. Ya bitti aslında ama bakalım.
What is one more demon? The eyes
Allah kesti gibi ya. Az bekle, acele etme kanka. Az bekle, acele etme oğlum. Çok kötü ya bu Rakan. Flash falan değil mi? Oh! Rakan'ı izlemek var ya acı veriyor arkadaşlar. Çok büyük acı veriyor. Karın ağrısı neler çekiyorum şu adamı izlerken anlatamam ya. İğrenç herif. Ya Allah da itti beni. İtmese ölmü ölüyorduk.
The more I see, the more I realize how much.
Derlenmiş chat yapıyor. Bunu alacağız. T P'm var ya, go.
I was born a patrician. I became.
Vur şuna. Ne oldu ya öyle hepinizi kestim. Bütün hepsini ben kestim de neyse Quadra saysın adamı. Quadra saysın. Güzelmiş güzelmiş. Late'de gördük. O ganklerinizi, şansınızı gördük. Late'de bitti şansınız arkadaşlar ya. Vur kuleye. Ne oldu bir anda yattınız aşağı ha? Swain şekli diyorum ya. İyiymiş bu. Ejder ejder. Ejder ejder hadi hadi.
Flash before their eyes. So
Hadi oğlum hadi. Üçüncü ejder oğlum lan. Yürüsene ejderha. İçine gir vur ver ya. Yardım edeyim lan. Ölür ölür şimdi.
they expect
Maskeyi de alayım da bir. İşler değişiyor. Tabi bota gitsek olurmuş. Aha. Vur oğlum şuna. Atlayacağı yeri gördüm ama Leon'a bir salsa. Köle gibi yapmış herif ya bana.
Killing spree.
Ne abi? Kes bunu. Ulti bastı. Niye bastı ultini? Manyak herif ulti bastı ona. Samira keser mi beni? Quadra'dan sonra kesemiyorsa çıkalım oyundan. Oo, oo, ölüyordu bir de, ölüyordu bir de. Oğlum çok kötü adamlar cidden var ya, bu neymiş ya böyle.
Any man.
Taşıyor Swain'le. Gelin baron ya. Giremezler. Hepsini keserim.
At oğlum, gir şuna. Gir oğlum. W bas. W yok mu oğlum? Gel Allah la.
To redraw the map, the blood of soldiers must be the.
Gel la. Lan gel oğlum, ben yokken gel lan. Bir tek Vayne keser beni. Vayne'in fed olması bozar. Hadi oğlum gelin. Kanka oğlum. Oynarım gelirser ya. Samira fullenir bence. Ward da atmıyor Rakan. Kanka Ward var ya. Rakan Ward'a bas ya kanka. Neyse Malphite Ward oldu. Allah razı olsun. Ward da yok abi. Süper değil mi? Güzel. Sürekli can geliyor beylerden. dört bin can nereden geliyor lan bana? Pasiften kaç can geliyor? Hadi bak kanka ya. Tut sonra gir. Go. Gir Malphite, gir oğlum. Yat oğlum, devam. Gir gir gir, geliyorum. Hadi hadi işiniz oğlum. Nasıl flash at koşuyorum? Nasıl kaçtı? Lan kule ölüyoruz. Kule ölüyorum. Lan oğlum Rakan ölmeyin lan. Lan güzel. Vayne konuş git hadi. Konuş. Oyun taşıdık mı ya? Ne diyorsunuz yalanlar arkadaşlar? Ha? Bum.
The sooner we kill them, the sooner we leave.
Buraya beze vur. Keseriz. Neyse. <laughs> Vayne dellensin şimdi ya. Chat yapıyordu. Topa Leon'a gelsin. Graves gelsin. O gelsin, bu gelsin. Okey. Şans olabilirler ama oyun bilgisayardan kazandı. Bir de çar bozukmuş. Maske bitirsem ne olurdu kim bilir. Harbi çok bozukmuş arkadaşlar. Ben Swain'in bu kadar güçlü olduğunu beklemiyordum yani. Bu kadar geriden geldiğimiz maç, bu kadar gank yediğimiz yalnız maçta bile çar nasıl bozuksa kırk K vurmuşuz ya. kırk K arkadaşlar. Fena sal vurduk ya. Fight'ta direkt bitirdik orada oyunu. Kaçamıyorlar, vuramıyorlar ve aşırı tank. Şu item de bayağı iş yaptı. Görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay.